Başkanım, öncelikli konumuz deprem.
Evet.
Ülke genelinde 11 ili etkileyen bir deprem söz konusu oldu. Çok canlarımız gitti. Ve şimdi en çok konuşulan konu olası İstanbul depremi ve Çatalca. Bizim konumuz bu. Öncelikle size şöyle bir selamlama için verelim mikrofonu.
Teşekkür ederim. Doğru söylüyorsunuz. Uzun süredir bir araya gelip de bir röportaj yapmak istedik ama bu sizden değil, benden de kaynaklandı. Yoğun bir tempodan dolayı. Bugün de beni misafir ettin. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Yoğun programının arasında. Evet, deprem gündemimiz. Deprem bir tek siyasi bir partinin, bir siyasi ideolojinin sahip çıkacağı, onu ilgilendiren bir konu değil. Genel toplumsal bir konu. O yüzden el birliğiyle bu konunun üstesinden gelebiliriz. Bence depremi 3 aşamada incelemek lazım. Bir deprem öncesi yapılması gerekenler, deprem anında yapılması gerekenler ve deprem sonrası yapılması gerekenler diye 3 aşamaya ayırmak lazım. Birincisi, deprem öncesi yapılması gereken şeyler bir, devletin ve yerel iktidarların önemli bir gündemi olması gerekir. O da nedir? İşte fay hatlarıyla ilgili, üzerinde bina yapılmamasıyla ilgili, sıkıntılı arazilerde imara açılmamasıyla ilgili. Bunun üzerine şehrin planını ona göre şekillendirilmesi lazım. Bununla ilgili de bizim Çatalca aslında sıkıntılı bir bölge. Daha doğrusu İstanbul sıkıntılı bir bölge.
Şimdi bir mimarsınız her şeyden önce. Yani bunu rahatlıkla, gönül rahatlığıyla sorabilirim. Bir mimar gözüyle Çatalca depreme hazır mı? Onu sorayım. Yani direkt konuya girmek istiyorum ben.
<laughs>
Çatalca depreme hazır mı? Bir mimar gözüyle. Bırakın siyaseti bir kenara koyalım. Bir insan gözüyle her şeyden önce.
Elbette.
Bu binalarda yaşayan insanlar gözüyle. Ama bir mimar gözüyle.
Hazır değiliz. Yani sadece Çatalca değil, İstanbul hazır değil, Türkiye hazır değil. Yani ben her gittiğim yerde konuşmalarımda söylüyorum, Çatalca yaşlı bir şehir. Çatalca'nın artık bir revizyona ihtiyacı var. Çatalca şu anda 85 yılında yapılan planla gidiyor. Evet, 85 yılında yapılan bu plan Çatalca'da o şartlarda uygundu, konjektür bunu gerektiriyordu ama şu anda öyle değil. Bunları hızlı bir şekilde revize yapmamız lazım.
Sizce Atatürk Caddesi'nin o planı uygun muydu?
Yani o şimdi şöyle söyleyeyim, günümüz şartlarında belki evet tamam da 1985'e gitsek, çünkü 1994-99 yıllarında sizin bir meclis üyeliğiniz var Çatalca Belediyesi'nde.
Ya günümüz şartlarında
Bir iki dönem daha gittiğinizi düşünün. Meclis üyesi olsaydınız o planlara Atatürk Caddesi'ne ya da Cevdet Barı'ndaki bu yapılaşmaya müsaade eder miydiniz?
ya şöyle, bir belediye başkanı aday olmadan önce bir hayal kurar. O hayali doğrultusunda ortaya bir ürün çıkartır. Bana bireysel anlamda soruyorsanız ben tabii cevap verirken de içinde yaşadığım yüzyıla göre cevap vereceğim. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılındaki duruma göre cevap verdiğimde bana göre uygun değil. Yenilenmesi lazım. Ben hatta en başından beri hep yani mesleki açıdan da birbirine bitişik sıra evleri de hiç sevmemişimdir. Bence yanlıştır da. Sonra da bakıyorsunuz ulusal medyada da birçok bilim insanı bunun yanlış olduğunu, binaların artık birbirlerine dokunduğunda o rezonansının birbirini etkilediğini ve şiddetin daha da arttığını söylüyor. O yüzden ayrık bina olması lazım. Bir de kentin girişi elbette daha estetik olması lazım. İşte dediğim gibi biz onu treni kaçırmadık daha. Hala yani bir şeyi başlamak lazım. Başlamak bir şeyi bitirmek anlamına da gelir. Çatalca'nın imar planı bir dönem önce onaylandı. Onaylanırken de aslında yani Çatalca 20 yıldır plansız olduğu için alelacele yapılan bir plan oldu. Ben öyle düşünüyorum. Ben hızlı oldu.
Doğru bir planlama değil miydi yani?
Hızlı oldu diyeyim. Yani bence daha detaylı bir çalışma gerektirirdi. 85 yılında yapılan dediğim gibi yollar korundu, işte terkler korundu, mevcut bina yapısı aynen baz alındı falan. Bir de mevcut büyükşehire bağlandıktan sonra büyükşehir yasasına istinaden bir de İSKİ'nin şartlarına göz önüne aldığınızda yapamıyordunuz. Sizi bir emsal veriyor, o emsalin dışına çıkamıyorsunuz. Yani insan yoğunluğu veriyor. Öyle olunca da olmadı ama ben şuna karşıyım. Yani her yerin planlı olmasına gerek yok.
Nasıl yani?
Yani şöyle alıyoruz, bizde 37 tane mahallem var. 37 mahallenizde imar planının içine katmanın bir anlamı yok. Plan şöyle olması lazım.
Yani plansız mahalle mi bırakmanız lazım?
Yani bırakılabilir yani.
Anlamadım ben.
Bu bir tercihtir tabii. Ben bireysel görüşlerimi söylüyorum burada. Eğer bir planı yaparken eskiden mesela Çevre Şehircilik İklim Bakanlığı'ndan önce Bayındırlık dönemlerinde biz Büyükşehir Yasası'nın tabi değildik, dışındaydık. Köy statüsündeydik. O zaman bir maddeler vardı, iki tane madde vardı, 27-52 diye. Yani köy nüfusuna kayıtlı olan insan fen ve sağlık kurallarına uygun olduğu zaman bir bina yapabiliyordu. Buna benzer bir düzenlemeyle elimizdeki o mevcut köyden dönme mahallelerde çözülebilir. Ama bunun haricinde 3-5 tane mahallemizde o dönemden yapılmış planlar var. Mesela Kestanelik plana yabancı değildir. Kabakça plana yabancı değildir. Yalıköy plana yabancı değildir. Neden yabancı değildir? Daha önce Bayındırlık döneminde bu bölgelere plan yapıldı. Yani bu tür bölgeleri merkez kabul ederek burada imar planı yaparsınız. Buradaki insanları belki taşınır, Başka bir mahallede bina yapamayan insanlar gelir buralarda da yapabilir. Bunu kurmak lazımdı. Bu kurdu.
Yani illa ilçe merkezi değil de diyorsunuz. Bazı mahalle, köydeki köy anlamında diyelim biraz. Bazı köylerde imar mı açılmalı?
Yani her yerde açılmalı. Ama merkezi bırakalım, oraları açalım anlamında söylemiyorum.
Heh. Yani bunu merak.
Yani 37 mahallenin 37'sinde açmak zorunda değilsin. Mesela şimdi söyleyeceğim, vatandaşımız yanlış anlamasın ama mesela tamamı hazine arazisi olan bir yerde imar açmanızın mantığı nedir ben onu anlamıyorum.
Mesela Gümüşpınar diyorsunuz.
Yani örnek vermeyelim.
<laughs> Gümüşpınar, ben hep şunu söylerim.
<laughs> Evet.
Ya imarı olup tapusu olmayan köylerden bir tanesiydi.
Evet.
Yani çok ilginçti o tabiri, ben hep kullanıyorum. İmarı var, tapusu yok.
İşte burada bu imar yapmanın bir esprisi de yok. O insanlara dediğimiz gibi işte kaymakamlıkla, yerel belediyeyle o 1/100 binlik plana bir not eklerse büyük şehirde ya da Bayındırlık Bakanlığı kanalıyla, Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla, eskiden hep Bayındırlık dediğimiz için oraya gidiyorum, kusura bakma.
<laughs> Yani gene diyorsunuz ki şeye mi dönmeli?
Çözülebilir o.
Eski sistem mi o oluşmalı?
Bak şimdi ona döndü zaten. AK Parti iktidarında köyler kaldırıldı. Bunların hepsi mahalle statüsüne döndü. Dönünce ya bu yanlıştı zaten. Baktılar ki tarım ölüyor, hayvancılık ölüyor ve insanlar göç veriyor. Yani şehir merkezlerine geliyor, kırsalı yok kaybediyor, kırsalda kalmıyor. Böyle olunca şimdi yeni bir düzenleme getirdiler. Köy demedik adına, kırsal mahalle dedik. Şimdi kırsal mahalleyi getirdik, onda da bir sürü sıkıntılar var, aksaklıklar var.
Aksaklıklar var şu anda.
Tam anlamıyla olmadı. Zaten bizim bu ülkemizin en büyük sorunu bir şeyle ilgili bir planımız yok. Ya mesela mültecilerle ilgili bu ülkenin bir acaba bir planı var mı? Yani politik anlamda elbette yani konularla ilgili politika üretmeniz lazım.
Politika mı olması lazım? Bir politikası mı?
Ya bu ülkenin gündeminde deprem var. Bu depremle ilgili bir çalışma yapılıyor mu devlet bazında? Yok. Ya bazen böyle sosyal medyada yazıyorum. Ya mesela bazı mahalle ilçelerde meclis fay hattını alıp buradan öbür tarafa taşıyayım diye bir gündem oluşturuyor. Yani biz hala bu şeydeyiz, bu akıldayız.
Ya binayı değil de fay hattını mı taşıyorsunuz?
Fay hattını taşıyor. Yani çok da komediydi yani, trajikomediydi. İşte fay hattını taşımak ya da işte ne olacak? Bu mevcut 12 tane ilimizde mesela bir gölü kuruttuk ya. Bir gölü kuruttuk. Hatay'da Amik Gölü'nü kuruttuk. O ovanın içine bina yaptık. Çöker bu bina.
Bugün şöyle diyorsunuz ya, Ahmediye Gölü'nü kurutup orayı Ahmediye bizim ağzımızda Ahmediye Büyükçekmece <laughs> alışmışız ya Ahmediye Gölü.
Büyükçekmece. <laughs>
Nereye balığa gidiyorsa Ahmediye Gölü'ne gidiyorum diye. Büyükçekmece Gölü'nü kurutup oraya bina yapmaya mı benzer?
Olmaz tabii yani. Bu doğru değil. Ya sahilleri dolduruyoruz, sahillerde dolduruyoruz. Sahillerde Kıyı koruma yasasına göre çekme mesafesini örnekleme anlamında bilelim diye söylüyorum. 100 metreye çekiyorsunuz. Dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra kıyı uzuyor 100 metre. Tekrar bir daha uzatıyorsunuz. O dolgu yaptığınız yerin üzerine 30 katlı, 20 katlı binalar dikiyorsunuz.
Sizce belediye başkanına da sordum ben bunu.
Adı da rezidans oluyor bir de yani.
Sizce Çatalca'daki irtifa dediğimiz işte H yüksekliği anlamında kaç kat olmalı?
Ya öyle bir sınırlama olmaması lazım Bahadır Bey. Ben sizin röportajınızı Sayın Başkan'ı dinledim.
Nasıl yani?
Yani o da benim meslektaşım. Onun yorumu öyle ama yani Çatalca'da ille 4 kat olmak zorunda değil. Çatalca'da 20 katlı 30 katlı bina da yapabilirsin. Yapılmaz diye bir kural yok.
Zemin buna uygun mu?
İşte ya ona göre zemin yapacaksınız. Ona göre zemine taşıyacaksınız. Örnekleme olsun diye söylüyorum. Mesela Kiptaş binaları 7 katlı 8 katlı yukarıda yapılmış.
6 kat.
Yani böyle binaları yapmak gerekir. Şehrin bu bölgelerinde sıkıntılı olan bölgelerini
Ama onlar da 6 kat başkanım. Yani hatta o zamanki o tiplere göre 6 kattan irtifasını daha fazla yapamayız şeklinde çıkmıştı Kiptaş'ın raporları doğrultusunda. Yani Çatalca'da sizce 20 katlı bina olabilir mi?
ben isterim ki Çatalca 3 katlı bina olsun.
Ya yok, ben şeyde değilim. Hani bu şöyle algılanmasın.
Yani
Mehmet Çoban ya da işte Bahadır Sügür 20 katlı binalar istiyor gibi değil.
yok, öyle bir düşüncemiz yok.
Biz sadece hani teknik anlamda bu yapılabilirliği var.
Zemine göre yapılması lazım bina. Zemine göre yapılması lazım. Yani eğer zemin sizin kaldırma kuvveti 4 katlı binayı kaldırıyorsa 4 katlı yapacaksınız. 6 katı kaldırıyorsa 6 katı. Ama şeydir ya, bu bir şehire bakışla ilgilidir.
Çatalca'nın zemin haritası hazır mı sizce? Var mı böyle bir planlama bildiğiniz kadar?
Ben yok diye biliyorum.
Yok diyebiliyorsunuz.
Yok diye biliyorum. Bunların hepsi el yordamıyla yapılıyor. Şöyle ki son imarla ilgili düzenleme 3194'te yapılan düzenlemelerden sonra, daha doğrusu İstanbul İzmit depreminden sonra zemin etüdü dediğimiz bir uygulama devreye girdi. Ve zemin etütleriyle birlikte o arazinin sadece davranış biçimini size veriyor. Tüm Çatalca'nın bir haritası yok. Ama yapmak lazım. Mesela şimdi Çatalca'da fay var mı diye sorduklarında diri fay da var diye söyleniyor.
Ölü fay var.
Ama bir bakmak lazım bunun ne olduğunu. Bu tabii benim söylemem yanlış. Bunu dediğim gibi jeofizik ve jeoloji mühendislerinin daha doğru cevap vereceğini düşünüyorum.
Uzmanları.
Her koşulda bina yapılabilir. Ama atıyorum mesela derenin yatağının kenarına ya da bir fay hattının kenarına bina zorunlu olmadıkça yapılmaz. Çatalca bomboş bir alan. Çatalca'da o kadar inşaat yapacağınız alanlar var ki, tarıma ayıracağınız alanlar var ki, rekreasyon alanı yapacağınız alanlar var ki bunları bulmak lazım. Önemli olan şehre bakış. Yani başkan 4 kat demiş. 4 kat çok şey anlamında niye söyledi bilemiyorum tabii. Yorum onun şehre bakışıyla ilgili.
6'da olur, 3'te olur.
Peki şöyle bir şey var. Yani bu vatandaşın işte Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir hizmeti var ama resmi değil diye. Geçen gün bir evrak geldi elime. Yani Büyükşehir Belediyesi sizin burada işte binanızı test edecek ama resmi anlamda hiçbir bir madde var, kanun maddesi. O kanun maddesini kapsamayacak şeklinde. Büyükşehir Belediyesi Çatalca'da bu hizmeti verecek mi? Veriyor mu?
Veriyor.
Yani şu ana kadar sizin bildiğiniz Çatalca'da binasını bu şekilde Büyükşehir'e kontrol ettiren var mı?
Bahadır Bey, aslında bu kentsel dönüşümle ilgili aslında yasada bir düzenleme yapmak lazım.
Evet.
Sıkıntı biraz da ondan kaynaklanıyor. Şöyle ki mesela siz de bilirsiniz, eski belediye konutları dediğimiz bölgede kentsel
Ege Park'ın altı mı? Ha, Ege Park'ın altı diyelim.
evet, Ege Park'ın, evet, işte o caminin olduğu yerde.
Biz caminin aldığı yer.
Şimdi orada bir müteahhit girdi. Yaklaşık 70 dairelik bir yerle ilgili kentsel dönüşüme girdi. Binalar yıkıldı.
Ha, siz şeyi söylüyorsunuz. Şirin Kent işte vesaire.
Evet, belediye konutları dediğim yer.
Öyle ilk zamanda öyle çıkmıştı.
Yanlış ifade ettim.
1989'da olanlar galiba.
Sayın Genel Başkan Erdal İnönü'nün attığı temellerin bina olduğu bina.
Evet.
Yani o binalardan bir tane müteahhit geldi, yaptı, başladı, yıkımını yaptı ama ortakların içerisinde birine ulaşılamadı, biri kaldı falan, yani o sistem orada tıkandı.
Malikler de
Şimdi öyle olunca o binalar yaklaşık 2 yıldır yıkılmış duruyor. Yani hem mal sahipleri sıkıntıda hem de müteahhit o zaman yapacağı maliyet 2 liraysa 12 lira oldu. Bütün bunlar, bu sıkıntıları hızlı bir şekilde aşmak lazım. Mesela ben bu konuda Hasan Başkan'ı çok takdir ediyorum. Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Hasan Akgün'ü. İnanır mısınız? Ya şehrin yarısını dönüştürdü.
yıktı.
Yarısını dönüştürdü.
Yıktı, evet.
Ben geçen bir Büyükçekmece'de bir toplantım vardı.
Gerçekten bu konuda başarılı.
Oraya gittiğimde ya bakıyorsunuz sağınızda yenilenmiş bina, solunuzda yenilenmiş bina. Bir de inanın oradaki zemin de o kadar Çatalca gibi değil. Daha da kötü olmasına rağmen zemin iyileştirmeleriyle falan yapılan bir binalar. Yani başkanı sizin önünüze tekrar teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum yani.
Ama vatandaşın da bir şeye gerekiyor, çabası gerekmiyor burada ya.
Orada bu kültür oluştu.
Yani burada o kültürü oluşturamadık. Yani şu ana kadar mesela Çatalca'da hani yapılıp bitmiş bir tane
Evet. Onu da ben yapmışım galiba mimarlık yaparken.
mimarlık size miydi? <laughs> İşte hayır, bir tane var. O da gene aynı dediğimiz gibi belediye konutları dediğimiz noktada hemen sağ tarafta yapılan bir bina. Umut Mimarlık diye çünkü şeyleri vardı, tabelaları vardı orada hatırladığım kadarıyla.
Ha.
Herhalde sizde miydi mimarlık?
Bizimdi ama şöyle, aslında biz kentsel dönüşümü Çatalca'da hiç yapmadık. Benim de yapmış olduğum binayı yıktık. Kentsel dönüşümün yasalarından, yönetmeliklerinden faydalanmaya çalıştık.
Faydalı.
Bir önceki dönem oldu.
Yani herhangi bir karot tespitiyle falan filan değil mi?
Hayır, zaten binası şeydi, sıkıntılıydı, belliydi.
Bina zaten sıkıntılı, o riskli bina diye geçiyor.
Çıplak gözle baktığınızda da görüyordunuz.
Bugün o bölgede gene bir şeyler yapılıyor. Gene kentsel dönüşüm var. Yine Çatalca merkezde boşaltılan binalar var. Ama buradaki en büyük sıkıntı şu. Malikler tam anlaşamadı.
ya da bir mahkeme kararıyla vesaire bina boşalttıktan sonra yıkılması, sonrasında yapılması büyük problem. Yani önemli olan, hani dedik ya Hasan Başkan bu kültürü oluşturttu baktığınız zaman. Bu kültürün bu ilçede oluşturtturulması gerekiyor. Yani insanlara kardeşim ya öleceksin bu binada. Hayır, çünkü adı üstünde herkes konuşuyor. Deprem öldürmüyor, bina öldürüyor diyoruz.
Evet.
Ama ya öleceksin ya yenisini yapacaksın diye. Bugün de baktığınız zaman 100 metrekare bir dairenin maliyeti de aşağı yukarı kişiye depremden işte bu şeyden korkan insanlar hani parasını vereyim yaptı 1 milyon 400 gibi rakamlara geliyor. Yani bir vatandaş ben kentsel dönüşüme gireceğim dediği anda 100 metrekare dairesi varsa en az 1 milyon ila 1 milyon 500 bin lira gibi rakamlarda fiyatlar çıkıyor. Yapabilirim.
Ya yapamaz. Geçen gün sohbetini ettik. 1 milyon 400 olduğunu bilmiyorum ama 1000 lira civarında fiyat istemişler müteahhit mal sahibinden, evet, mal sahibinden yenileme ile ilgili.
Metresine.
Yani insanlar karşılayamıyor bunu. Demek ki burada faizsiz krediler devlet tarafından ya da uzun vadeli krediler ya da düşük faizli krediler vererek insanları bu konuda biraz hareketlendirmek lazım. Soruya gelemedim, soruyu atladım.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi bu düzenlemeyi niye yapıyor? Bahadır Bey, şöyle bir olay var. Siz binanızı kontrol ettirdiğiniz zaman resmi bir kuruma, bu ilçe belediyesi, büyükşehir belediyesi veya üniversitelerde kontrol ettirdiğinizde o bina eğer depreme karşılayamıyorsa, mukavemeti kötüyse o binanın belli bir süre içerisinde boşaltılıp yıkılması lazım.
60 gün kadar bir süre veriliyor.
Evet, 60 gün. Yani o süre olduğu için ya şimdi biraz önce söylediğimiz nedenlerden de dolayı ya insanlar hazırlıksız da yapıyor ve çok kötü bir süreçten de geçiyoruz. Ekonomik süreçten de geçiyoruz. Maalesef bu süreçte yanlış kullanımlar yapan ne diyeyim, ev sahiplerimiz de var.
Mesela.
Şimdi siz buradaki insanları çıkarttığınız zaman bu insanlar bir yere gelecekler, kirada kalacaklar. 15 bin lira, 20 bin liralık kiralardan bahsediliyor Çatalca'da.
Evet, şu an Çatalca'da böyle.
Yani böyle bir süreçte o insanlar onu göze alamıyor. Bunun önünü açmak lazım. Bununla ilgili de yapılması gereken tek şey yerel yönetimle büyükşehirin bir arada bir konsensüs halinde yapılması lazım.
Mesela ne yapabilir başkan? Yani şu anda mesela ben o evden çıktım. Yani bir yapı stoğu mu gerekiyor? Bir yapı, bir yerde bir yapı stoğu oluşturulması gerekiyor ki bu binada mesela 10 kişi yaşıyorsa onu da dışarıda kalacak baktığınızda.
Evet, bir yapı. Evet, bir.
Ama Çatalca'da şu dakika çıkalım 10 tane daireyi bulamayız. Bulsak da dediğiniz gibi 14-15 bin lira gibi rakamlarda aylık kirayla ki bunu Kimse kaldıramaz Çatalca'da.
Bahadır Bey, biz karşılaştık onunla. Ben ilçe binam belediye iş anındaydı. Belediye binası yıkılıp yerinde dönüşüm yapılıyordu. O kentsel dönüşüm değil, yerinde dönüşüm yapıldığında inanın biz iş yeri bulamadık.
Evet.
O büyüklükte bir iş alanı bulamadık. Düşünün yani küçücük bir binanın yıkımıyla insanlar ne kadar büyük sıkıntıya düşüyor. Düşünsenize bir de sizin bahsettiğiniz o Atatürk Caddesi'ni.
Atatürk Caddesi'ni komple girdin.
Yani o yüzden bu sistemi bir yerde iktidarla birlikte çözersiniz. Başka türlü çözemezsiniz. Bu yaptığınız tek şey, evet A blok orada bir tane bina kentsel dönüşüm değil yerinde dönüşüm gibi. Bütün maliklerin bir araya gelir, uygundur yaparlar. Yani sizin binanız sağlam olduğu zaman yandaki çürük binalar için daha büyük tehlike. Çünkü siz bir salınım yapıyorsunuz. Yani bir sürü teknik şeyler var.
Yani benim binam ne kadar sağlam olsa da sağımdaki solumdaki binanın bana zararı mı dokunur?
Elbette size zararı var, sizin de onlara zararınız var. Çünkü siz daha ne diyeyim uygulaması yeni yönetmeliğe uygun daha rigid bir binasınız. Sizin vurduğunuz o şey yan taraftaki binaya hareket onu daha hızlı yıkacaktır. Yani sıkıntı bu. Aslında binaların ilk başta sordunuz ya, o yüzden binaların bence ayrık olması lazım. Ama İstanbul şeyinde ölçeğinde arazi rantının bu kadar yüksek olduğu bir yerde ayıramıyorsunuz tabii binaları. Ama insan sağlığı çok daha önemli.
İstanbul'da evet.
Bence yapmak lazım, ayırmak lazım binaları.
Yani Çatalca'da tabii ki aslında bu çok basit. Şimdi geçenlerde mecliste de izledim.
Alan büyük.
Yoldan geliyordum o sırada. Meclis üyelerimizden bir tanesi Çatalca'da toplanma alanı noktasında çadır nasıl kurulacak gibi bir cümle kuruldu ama bugün için <laughs> şimdi yani bütün İstanbul'daki bu işte barınma noktasında alan olarak Çatalca'yı görürken bizim bu ilçede bu tarzda bir şeyimiz olur mu sizce? Bence olacağını düşünmüyorum. Yani Çatalca'da hani bu noktada Çatalca'daki vatandaşlara yetmeyecek şeklinde bir şey düşünemiyorum. 90 bir bina, yani 90 tane bina yıkılacak şeklinde bir rapor var herhalde.
O sayı az. Bir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu en son çalışmada kesin ve ağır hasarlı binaların sayısı 1600 civarında.
1600 civarında.
1600 civarında, bunlar köyler de dahil.
Köylerle beraber.
Köylerde. Ya Çatalca'ya girdiğinizde zaten biliyorsunuz şöyle pat pat diye şöyle bir saysanız gözünüzü kapatın pat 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 sayarsınız.
Hangisi yıkılır diye şöyle çekti.
En az 20 tane bina sayarsınız. Bu işi bilmenize de gerek yok.
Yıkılacak. Evet.
Görünüyor, bina kendisini gösteriyor zaten.